Skoda Felicia aracımın 21 yıllık benzin filtresi. Bunu değiştirdim. Yani bununla ilgili belki benzinle ilgili bir sıkıntı var. Biraz sabahları geç çalışıyorum. Aklıma bu geldi. Bunu da değiştireyim dedim. Şimdi bunu usta değiştirdi. Bunun içinden çıkan benzin şöyle renkli renkli, eğer gelirse şuradan göstereyim. Bunun içini de kesebilirsem keseceğim, öyle göstereceğim. İçinden bakın bu şekilde siyah siyah benzin geliyor şöyle. Kirli, kalıntılı iz yapıyor. Yani bunlar gerçi burası diğer tarafta olmuş oluyor. Gerçi burası. Şu tarafta önemli olan bu taraf. Burası çıkış tarafı. Çıkış tarafından çıkarken tabi biraz daha temiz çıkıyor. Ama yine de anladığım kadarıyla kirli kirli çıkıyor zannedersem. Şöyle bakalım. Kağıdın üstünden bakalım. Bunu tam anlayamadım ama bu tarafta bir filtrenin çıkış ağzı. Şöyle bakalım. İçinde kalan pislikler tabi bunlar yıllarca birikmiş. Bir şekilde belki geçecek bunlar. Bunları aynı internette gördüğüm videodaki gibi. Bakın içerisinde bir sürü pislik birikmiş. Bunu keseceğim, gösterebilirsem göstereceğim. Evet. Filtremizi içini kestim. İçi gördüğünüz gibi gerçekten de her tarafı kir dolmuş. Burası giriş tarafı. Buradan giren, şuradan bakalım. Bundan geçip şuradan dış karşı tarafa sızıyor. Gördüğünüz gibi şu tarafında çok kir var ve bunun içerisinde bazı parçaları da dökülmüş olabilir. Bakacağım. Yani kırıntı oradan görebilirsem. Evet. Buradan illaki şunlar benim kestiğim yerler. Normal dışarıdan keserken zarar verdiğim yerler. Ama gördüğünüz gibi her tarafı kir olmuş bunun. İçini de açtım. Tabii ki bunun her tarafına kir dolduğu için böyle muhtemelen motora da bu kirlilerden gidiyor.